Merhaba arkadaşlar, ben NovnTv'den Olcan. Bugün sizlerle The Long Dark diye bir hayatta kalma oyunu oynayacağız. Oyunun kısaca hikayesi şöyle anlatayım. Kanada'da küresel ısınma oluyor. Her yer kar, buzul, işte böyle güzel bir oyun. Zombisiz. Sadece soğuktan, açlıktan, işte susuzluktan falan direnerek hayatta kalacağız yani. Bir de kurtlar falan var yani, hayvanlar. Ayı gördüm ben oyunda, biraz oynadım. Öğreneyim dedim. Hani boş durmayalım. Hemen başladım. Zorluklar böyle. Ben daha önce bunda oynamışım. Kısaca şunları anlatayım. Burada falan filan bu şey ya. Burada hayvanlar falan saldırmıyor. Burada rahat rahat hayatta kalıp map'e gezinebiliyorsunuz. Bunu oynayın. Yani güzel oluyor. Yani kolay olduğuna bakmayın. Burada saldırıyor hayvanlar. Burada biraz fırtınalar falan oluyor. Bu hardcore ya. Baya hardcore. <laughs> Zor yani baya. Onayla. Bunlar maplerimiz de keşfet. He evet. Bunları daha keşfetmemişiz herhalde. Bunlar nasıl açılıyormuş bakalım. Rastgele seçilen bir bölgede başlayacaksın. Bu neymiş? Yakında geliyor. Tamam hadi rastgele diyelim. Tamam güzel. Ne kadar hayatta kalabileceksin? Gizemli bir bakıyoruz böyle güzel bir yerde doğduk. Başladık. Bak uçaktan düştün diyor ama hiç şey yok. Biz nerede doğduk ya? Rastgele map açtık ama. Oyun çok güzel lan, böyle yerde ayak izleri falan bırakıyor doğal. Diğer Minecraft gibi falan değil yani. Bu biraz daha güzel. Gerçi Minecraft'ı beğenmediğimden değil yani. Minecraft'ta oynadığımız çok güzel bir oyundu ama. Ya açıkçası artık küçük çocuklar falan oluyor. Ne bileyim. Pek oynamıyorum ama. Güzel yani. He, bu arada şöyle kısaca göstereyim. Bu üşüme, bu dinlenmiş uyuma var oyunda. Yatak falan buluyoruz. Ki yatağımız da var, yer yatağımız var. Tokluk, su ihtiyacı, işte ne kadar hayatta kalmışız, kaç gün falan. Yukarıda benim FPS yazıyor. Bunu siz muhtemelen görmüyorsunuz. Böyle bir yerde doğduk ve ben bu map'i oynamadığım için hiç bilmiyorum. Ve korkunç görünüyor. Bu ne amına? Bakalım kurt falan var mı lan etrafta? Şurada bir şey var. O karavan gibi lan. Bir şeye benzetemedim. Tabela. Evet, sizinle yeni map oynuyoruz. Bu da daha iyi olur. Yeni map oynamamız. Oyunu tamamıyla ben bilmiyorum aslında.
Şimdi biz hangi map? Muhtemelen biz o en sondaki kuleli map'i oynuyoruz ve şurada adam ölmüş. Evet, bunlar ürkünç oluyor yerde. Hani böyle dirilebilip böyle üzerimize falan atlasa güzel olabilir öyle. Bakayım. Alalım bakalım. Şöyle envanterimizi açalım. Bunlar var. Ayakkabımız, işte kolamız. Bakayım. Oh, bu hem sıcak tutuyor hem rüzgardan koyuyor. Giy giy. Bakayım bakayım. Atabileceğimiz bir şey var mı? Ağırlık yapmasın. Yok. Hemen hemen yani şunu atabiliriz bak. Tamam, güzel. Abi böyle arada bir böyle müzikler, sesler veriyor. Ben tırsıyorum. Bir de böyle dayı bizim böyle üşüyormuş gibi yapmasa güzel olur aslında. Şu tabelada ne varmış bakalım. <clears throat> Buradaki kamyona ne olmuş lan? Kamyon yok mu burada? Bak burada kamyon tabelası var. Değil mi? Yok. Bakın şu an sağ üst köşede azalan şey bizim koşma hızımız. Shift'e basarak koşabiliyoruz. Her oyunda olduğu gibi. Güzel bir dağımız var. Dağ denmez aslında. Kaya lan bu bayağı. Yazık bizim herif de üşüyor. Lan ev mev yok mu? Bayağı donuyoruz. Boynum kaşındı lan. Geyik var. Keşke bildiğim map açsaydım ya. Böyle sıkıcı olacak. Kaç dakika yaparım lan acaba? 15 dakika falan yaparız herhalde videoyu. 15 dakika yaşarsa böleriz artık. Bir dahaki videoya ekleriz. Muhtemelen giriş yapamayabilirim bu sebeple ama. İlk videolarımda da giriş yapmak istiyorum diyecektim. Orada bir şey var. Hemen koşalım. Hiç kurt da yok ha etrafta. Herhalde kurt bir dahaki günlerde geliyor. Hani ne kadar hayatta kalırsak o kadar zorlaşıyor herhalde. Şuraya bak. Oduncu kampına gelmişiz. Hemen ilk evimize girelim şöyle bir. Hemen kontrol edelim. Siz de merak ediyorsunuzdur belki. Oyunu bilmeyenler için, bilenler için tabii sorun yok. Hemen hemen neler bulacağımı tahmin ediyorlardır. Bunu alalım. Bu yakacak. Yerde yastığımız var ve oyun hafif hafif kasmaya başladı. Bu neymiş? Polar kazak. Bakalım bizi ne kadar sıcak tutuyor. Muhtemelen bu ceketten iyi olduğunu sanmıyorum ama evet. Ne yapabiliyoruz? Bunu yırtabiliyor. Yırtmayalım. Atalım. Ha, kitap bulmuştuk değil mi? Evet, bakalım bakalım. Yatakların altında bir şey olmuyor genelde. Yastık falan. Evet. Yiyecek bulduk.
Şey bulmamız lazım ya, bu konserveleri açmak için pense mi ne? Aa, çorap. Bakalım iyi miymiş? Muhtemelen o iyi iyi. İyidir o. Hayır değilmiş. Ama bu daha iyi görünüyor ya. Bir şuna bakıyorum böyle, bir de buna bakıyorum. Tip olarak değil mi? Kalk ayağa. Ulan bilgisayar ısındığı için şimdi kasma yapıyor. Bütün gün bilgisayar oynadım çünkü. Ya dinlenebiliyoruz. Bayağı da üşümüşüz de. Burada şu odunu alalım. Bir yerde yakarız bunu. Hop. Bakmadığımız bir yer kaldı mı? Kalmadı sanırsam. Kumaş var. Ve o kurt niye hareket etmiyor? Oyun kastı mı? Soğutucu taksaydım keşke ya. Gerçi idare eder. Aha! Gaz lambası tamam. Bunlar işimize yarıyor. Bakalım, bakalım. Bu muhtemelen bizimki kadar iyi değildir diye tahmin ediyorum. Evet, tabii ki de değil. Bizimki en iyisi. Oyunun daha başında süper bir mod bulduk ya. Daha ne olsun yani, değil mi? Hop. Şurada bir şey var. Ulan videoda da böyle çok karanlık görünecek. Benim gördüğümden daha karanlık muhtemelen. Almayalım. Ne yapacağız ki onu? Bunu alabiliyor muyum? Allah! Ananı sikem, korktum ya. Yemin ediyorum. Adam burada donmuş ya. Yazık garibin beresi var. Alalım. Bakalım beremiz yok mu bizim? Hemen giy, yapıştır. Acıkıyoruz mu? Hayır. Üşüyoruz. Şurada bir şey mi var lan? Kurmak için A bıçağı gerekiyor. Evet. A bıçağı buluruz ya yakında. Yine mi kastın? Acaba ben de kastında videoda farklı mı gösteriyor? Şuna bakmış, buna baktık, buna baktık, şuna mı bakmadık? Karavan. Hop, alan bunları alıyorum çünkü kurtlar tecavüz etmeye kalkacak bize.
Ve giderek karanlıklaşıyor. Valla 15 saat falan uyutacağım ben bunu valla. Hiç karanlıkta gezinemeyeceğim dışarıda. Bakayım. Enerji barı. Bizim herif donuyor ciddi ciddi. Ha yok, tam ısınıyor. Aa, spor ayakkabı bulduk lan. Ha, oyunun spor ayakkabı mı varmış? O spor ayakkabıyı biz hayatta giymeyiz. Ha, giyiyoruz. Oğlum spor ayakkabı karda nasıl sıcak tutacak? Vay amına koyayım, manyak bu herif. Bir kere o ayakkabının nasıl sıcak tutacağını nereden anlıyor ki yani? Amık manyağı. Metal var, buna bakmıştık. Baktığımız şeylere mesela şimdi bunun içine baktık ya az önce, araştırdık. Tekrar baktığımızda araştırmadan direkt ne olduğunu şey yapıyor. Anlıyor böyle. İleri görüştü. Aa bak burada bir şey var. Soğuk ama. Ha, burada plastik kap var. Siz muhtemelen görmüyor musunuz? Ben videonun şeyini ayarlamaya çalışacağım, aydınlığını. Şimdi şuradaki evlere gireceğiz. Oralarda kesin o ocak falan vardır. Soba daha doğrusu, ocaktan ziyade. Evet. Şimdi burada bir dayımız ölmüş ve evet baltamız var. Gel dayı sen. Ağzın açık gitmiş, yazık ya. Hiçbir şey de yok. İçi de bomboş. Karanlık oldu. Biz en iyisi gidip yatalım şurada. Yarın kalkıp ısınırız. Ocağı da çalıştırır size gösteririm. Muhtemelen o ocağı yakacak benim bir şeyim yok. Var mı üstümde? Bakayım. O ocağı biz hiç... Ben yakarız yakarız, bunu yakabiliriz. Uyuyalım kardeşim. Kaç saat? Saat 1 saat ayakta kalmışız. Şöyle bakalım. 6 saat uyusun bu hayvan. 6 saat buna yetmez. Bana olsam bana yetmez yani. Acaba sesimi nasıl kaydediyor oyun ya? Aha, çok karanlık lan. 5 saat daha dinlensin. Vallahi hiç akşam gitmeyin yani. Benim size tavsiyem, oyunu oynayacak olursanız. Oh, sabah oluyor. Ve hala daha karanlık. Oh be, ne güzel olmuş değil mi etraf? Bakalım kurt var mı etrafta? Bakalım üşümüş müyüz? Oha.
Adam ölecek. Kalori alıyoruz. Kalori herhalde bizi yavaşlatıyor. Bildiğim kadarıyla. Bir tane daha içsen sana yetmeyecek bu herhalde. Böyle luku luku da içiyor yani hayvan. Bunu yiyelim. Konservemizi. Hop, doymuşuz kardeş. Yeter sana bu kadar. Ateşi yakalım şöyle bir. Seni bir de güçlendirelim. Yakıt ekle buna. Ekle yakıt dayı. Tamam kal. Konserve şeftali. Yok, domates çorbasını ısıtalım biz burada. Aç birader. Baltayla. Yukarıda sağda açılıyor diyor. Burada pişiriliyor diyor. Burada da ateşin sönme süresi var. Kaç derece olduğunu, ısı çıkışı, yani bizi ısıtan o şey. İşte derece. Bir de meşale yakabiliyoruz ama şu an göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü etrafta kurt falan yok. Ben boş boşuna yakmayayım meşaleyi. Isınalım biz en iyisi. Gelelim şöyle. Oh. Zıplama yok bu oyunda, öyle bir fonksiyon yok. Olsa güzel olurdu aslında. Bayağı iyi olurdu. Taşların üzerinden falan çıkmak zor oluyor. Gerçi bu karda böyle şey yapmak da zor olur ya. 1 saat 7 dakika. Bak mesela buraya çıkarsın. Değil mi? Kurtlar falan gelirse. Üstünde bir şey var mı hiç? Ben hiç bakmadım bunun üstüne. Bacası var bir tek. Güzel ayrıntı, evet. Şimdi nereden gidebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle mi gidelim? Şöyle gidelim bak, tam şöyle. Üşüyoruz mu? Evet, gidelim de hemen. Oh, biraz daha ısınalım. Bakalım 1 saat 7 dakika boyunca oraya bakmışız. Vay, nasıl manyaksak. Steam'den mesaj mı geldi lan? Look diye bir ses geldi. Ya da benim karnım guruldadı. Tamam dayı dayı. Sen yanmaya devam et. Biz gidelim. Yeter bu kadar. Zaten o kadar şey de yok ya. Sadece rüzgar var. Yok, rüzgar demeyeyim de hava soğuk diyeyim. Hani rüzgar kasırga oluyor bir de oyunda. Tam donuyorsunuz orada. Niye çıkamıyoruz biz buraya? Normalde çıkarız. Ay, hedefimize de şey yapamıyoruz yani. Oğlum çıkabiliyor olmamız lazım buraya ya. O zaman şöyle gidelim.
İnşallah bu seri güzel bir 20 bölüm falan yaparız. 20 bölüm olur mu bilmiyorum ama aslında 20 bölüm olmaz bu ya. 10 bölüm. 10 bölüm olur ama ya. 5'e 6 az olur ama. Bakın ikinci gün güzel geçiyor. Ben bir kere video çekeyim dedim. O videoyu da sildim. Kötü oldu. Daha ikinci bölümde cidden kasırga çıktı. Ananı korktum ya. Tabii biz yine mi yanlış geldik? Evet. Yine şey yaptığımız yere gittik ya. Şöyle gidelim bari. Hemen düşürdün sen de ya. Kolay modda oynayın ya. Vallahi üşüme derdi falan çok az. Zor da ne yapacaksın ya. Oyuna ilk başladığımda o kadar şey oynuyordum ki böyle profesyonel oynamaya çalışıyordum ki. Hani böyle azıcık üşümeye başladık mı aha öleceğiz, aha gidiyoruz korkusuyla oynuyordum. Eğlenemiyordum yani, gerçekten oyun havasındaydım ama zevk alıyordum yani. Bilmiyorum yani, güzel oyun gerçekten. Bağımlılık yapmıştı bir süre önce bende. Bağımlılıktan ziyade oyunu öğrenmeye çalıştığım için merak ediyordum. Bu arada webcam'le video yapmadım. Ama ne diyor lan bu? Ya bunu keşke sesini Türkçe dublaj yapabilselerdi ya. Cem öleceğiz şimdi lan soğuktan. Orta modda böyleyse zorda acaba nasıldır? Çok merak ediyorum. Baksanıza nasıl bitiyor. Donuyor bizim herif. Muhtemelen o dağın tepesine çıktıkça öyle ama. Gidecek yer yok mu lan burada? Boş mu geldik? Yani o kadar kalın giyindik ki yani üşümemiz imkansız aslında. Ya baksana neler neler giymiş. İlk günü bir geçirelim de. Tamam tamam, çok soğuk biliyoruz. Soğuk, cold. Kendi kendine konuşuyor şizofren. Ben hissediyorum bir yerlere gideceğiz biz. Lan hiçbir şey yok mu buralarda ya? Bakın böyle ölmeye şu alttaki %94 ne bilmiyorum ama onun üstündeki üşüdüğümüzü falan gösteriyor. O sıfır olduğunda herhalde biz çat ölüyoruz. Şuraya bak, donuyorsun diyor. Böyle acil, acil durumlarda yere kamp ateşi yakabiliyorsunuz gençler ama şu an rüzgar fırtına falan çıkmasın diye ben yürümeyi tercih ediyorum. Sonra önümüzü falan göremiyoruz gerçekten. Hoş olmuyor yani. Sikerim, in aşağıya. Üf.
Ağacı kesmişler. Peki birader, burada kimse yaşamıyorsa bu ağaçları kim kesiyor? Belediye mi? Ananı siken bile burkulma acısı. Evet. Soğuktan mı burkuluyor, ne oluyor? Ya burkulma değil aslında, o kramp giriyordur muhtemelen de. Oyun çevirenleri sağ olsun. En iyisi biz aynı kampa mı dönelim, ne yapalım? Neyse, sizi de biraz map'i gezdirmiş olduk. Aha, kamp orada mı lan? Ne yapalım ya? Ben bir düşüneyim bir dakika, şu yola çıkana kadar. Şimdi bu herif donacak birader, donacak. Ya kampa geri döneriz ya da maceraya devam ederiz. İlk günden de neyse ya, sikerim. Yürü ya. Küfür ediyorum, kusura bakmayın da. Ha, şimdi videodayım diye kimyamı değiştirmek istemiyorum. İnsan olduğu gibi olur yani. Ben böyle düşünüyorum. Bu yüzden tabii küfürü de fazla abartmamak lazım hani terbiyesizce ama no, gündelik hayatta zaten çoğumuzun küfür ettiği bariz. Bu ne arkadaş, her yer odunluk ya. Ha, bir yere geldik. Ha, yine mi aynı yer ya? Sokacağım ya. Açık kesim diyor. Dön ya dön. Ay ya yüce yarabbim ya. Şu eve varayım. Şu ısıtayım şu adamı bir. Evet, kazara kaydı durdurmuşum. Kusura bakmayın sevdiceklerim. Böyle geyikler falan var. Da ben bir şey merak ettim. Şimdi bu adam cenabet mi değil mi? Sen nasıl böyle bir yere düşebiliyorsun? Hani ne bileyim. Niye böyle yazlık bir yer değil böyle, ne Miami olsun, başka bir yer olsun. Miami miydi neydi? Yani niye burası? Bir de diğer taraftan düşünüyorum. Uçaktan düşüp de ölmeyen tek insan herhalde bu adam. Map'te anladığım kadarıyla oyunda. Yani siz karar verin. Cenabet mi değil mi? Yürü birader yürü. Sen öleceksin şimdi amına koyayım.
Çünkü kulağımda kulaklık var ya, sesim yankı yapıyor ya resmen içimde. Böyle tıkadı kulaklarımı. Bunlara girebiliyoruz mu ya? Bu adam nereye sıçıyor? Aa, dur dur, şunları da toplayabiliyoruz bu arada. Ama bunları yiyebiliyor muyuz onu bilmiyorum. Şunu toplayalım da. Kuşburnu. Muhtemelen içeceğini yapıyordur bu hıyar. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çıkar var. Lan şey yapamıyor muyduk? Ateş yakma. Uykusu geldi herhalde biraz. Şunları kıralım. Bakın kırın bunları. Toplayın arkadaşlar. Bunlarla yakacak yapabiliyoruz. Şuna bakmış mıydık? Acıkmışız ve susamışız. O yüzden birader şundan bir şey eylem yapamıyor muyuz? Tamam. Bir de şundan göm birader. Enerji barı. Hop. Bakalım. Maşallah. Bir de yatalım birader. 2 saat. 5 derecede ısınalım. 5 derece ısınalım. Gün ışığı bitmesine 9 saat kaldı. 9 saatte ne yapabiliriz? Bakın ısındık. O da bitti. Dur. Susamışız. Biraz daha susamamızı gidermemiz lazım ama. Bidonla suyumuz olması lazım. Evet, o mevzuyu biz yapmamışız. Çok salakça. Ateşin başına gelip de su şey yapmadık ya. Nasıl söyleyeyim? Ocakta su çıkarabiliyoruz ocağın başında. Benim tahminimce işte adam üzerine kar oluyor ya, o suyu mu ne eritiyor bu. Sonra cebimizde ilaç gibi bir şey var. Onu atıp içine temizleyebiliyoruz. Evet. Bahsettiğim buydu. Bahsettiğim buydu. Tekrar bakalım birader. Bakın bu sefer her şey var, bir bu yok. Çok güzel. Karavanlardan birine şuna gireceğim ben ya. Tamam. İlk günü atlattık sayılır gençler. Evet. Bak bunun içinde bir şey olması lazım ya. Onu güncellemek bunlara bir şey yapabilirler aslında. Evet. Kaçırdığımız bir şey yok mu ya hiç? İtem item.
Şunları baltayla... Aa, hala mı şey istiyor ya? Oğlum baltaya vurup kesemiyorum bunları. Ha, oyuna güzel başladık, kötü gidiyoruz. Hala yorgun bu herif. Evet, birazcık şunlardan bahsedeyim. Bandajın ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Kan kaybını durdurmak ve... He. Sakatlıkta hareketleri sıkıştırarak kısıtlamak için kullan. Bak hiç sakatlandığımda kullanmadım ama muhtemelen kurtlar saldırdığında bunu sarıp şey yapabiliyoruz. Bunu zaten bir nevi biliyorsunuzdur. Yakıt. Yakıtı yukarıda sol üstte. Nasıl göstereyim size bilmiyorum da. Bunu zaten pişirdik, bunu yiyoruz. Bu var, çok doyuruyordur bu yani pişirdiğimiz için. Benim tahminimce. Hiç ne kadar doyuruyor hiç bakmadım ama. Kibritimiz var. 11 tane varmış bakın. 3 tane bundan var. 16 tane bundan var. Bu ağırlık yapıyor mu? O kadar da yapmıyor. Bu arada 30 kilogram diyor çanta ağırlığı, 10 kilogram taşıdığımız. Bu arttıkça koşu hızımız artıyor ya da azalıyor. Bundan var. Evet, şimdilik idarelik itemlerimiz var. Da içecek yok. Var mı? Yok. Antibiyotik. Bu da hastalandığımızda falan yani çok ender hastalanıyorum gerçi ama. Burnum tıkandı lan. Benim bile psikolojik olarak yani üşüdüm herhalde. Gerçi burası da soğuk, Balıkesir. Afro, afro. Ha, geçti herhalde fırtına. Bir bakalım bakalım dışarıya. Ses kastım. Evet. Hala da fırtına var arkadaş. Gel biraz da şuna bakalım. Afrodizyak. Aa, biz buraya gelmemişiz. Yok, gelmiştik biz buraya ya. Evet, hatta burada bir şey bulmuştuk. Siz görememiştiniz. Ve ben şu dayıdan korkmuştum ve yine korktum. Ben bunu unutmuşum. Ceset var. Kardeş. Neyse. Bu yayınlayacağım ilk video olacak. Başka videolar da çektim ama sildim. Kaç saat kalmış? Şöyle 9 yatır 5 saat. Yat birader 5 saat. Saat başı bildiğim kadarıyla 5 derece sıcak yok lan, ne saçmalıyorum ben amına koyayım. Yaptık. Dinlendik mi? Dinlendik. Ama oldukça aç tabi. Neyse arkadaşlar, ilk bölümü böyle atlattık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Seriyi beğendiyseniz lütfen likelayın. Beğenmediğiniz yanları yoruma yazarsanız ben kendime bir çeki düzen veririm. Oyuna bir ayar atarım, yaparım. Bunu bu arada kırabiliyoruz, hadi parçalayalım. Bir ayar atarım. Siz daha memnun olursunuz. Hani bunları toplam bayağı da çıktı. Bari bırakalım bir kısmını da. Oo, bayağı susamışız lan, öleceğiz vallahi. Su da yok.
Aa, ciddi ciddi suyu. Aa, var. İç. Evet. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olun. Likelayın. Abone olursanız zaten çok iyi olur ya. Gerçekten çok iyi olur. Bir de şöyle bir şey var. Yeni bir seriye başlayacağım. Payday 2'de habersiz çekim diye. Arkadaşımla gireceğiz oyuna. Onun haberi olmayacak çektiğimden. Bakalım güzel bir şeyler çıkartabilecek miyim? İnşallah bir troll bir şeyler çıkar. Güzel olur seri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.